Arkadaşlar yine sayfa 18'deki ikinci soruya bakalım. Aşağıdaki önermelerin doğruluk değerlerinin yanındaki boşluklara yazınız. Biliyorsunuz doğruluk değeri dendiği zaman önerme doğruysa 1 yazıyorduk. Yanlışsa 0 yazıyorduk. Önerme doğruysa 1 yazacağız. Demek ki bunların hepsi önermeymiş. Doğruluğunun yanlışına bakacağız. 6 artı 3 yani 9 büyüktür 7 doğru. Doğruluk değeri 1 o zaman. En büyük iki negatif tam sayının toplamı eksi 2'dir demiş. En büyük iki negatif tam sayı. En büyük iki negatif tam sayı neler var? Eksi 1 var. Arkadaşlar bir de eksi 2 var. En büyük iki negatif tam sayının toplamı. Farklı dememiş burada ama yani bu şekilde alabilirsiniz. İki negatif. İki farklı negatif tam sayının yani eksi 1 ve eksi 2 alabiliriz. Bunların toplamının ne yaptığını biliyoruz. Eksi 1 artı eksi 2 eşittir eksi 3. Evet. Dolayısıyla bu iki sayının en büyük negatif iki sayının iki tam sayının toplamı eksi 3'tür. Bu yanlış bir ifade. O zaman doğruluk değeri 0'dır. Dünyada ilk kalorifer sistemi İshak Paşa Sarayı'nda kullanılmıştır. Doğru. 10 ile 19 arasında 8 gerçek sayı vardır. Yanlış. Neden? Çünkü gerçek sayılar biliyorsunuz arkadaşlar hem rasyonel hem irrasyonel sayıları içeriyordu. Yani hem doğal, tam ve kesirli sayılar vardı. Bu sayıların içinde, gerçek sayıların içinde hem de köklü sayılar vardı, irrasyonel olanlar. Dolayısıyla 10 ile 19 arasında 8 gerçek sayı değil, sonsuz tane gerçek sayı vardır. 8 tane ne vardır diye düşünürsek işte 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 8 tane doğal sayı vardır ya da pozitif tam sayı vardır. Dolayısıyla bu önermemiz yanlış. 2 sayısı 2x eksi 3 eşittir 1 denklemin çözüm kümesinin bir elemanıdır. Yani diyor ki 2 sayısını bu denklemde yerine yazdığımızda, x yerine yazdığımızda bu denklem sağlanır demeye getiriyor. Bakalım öyle mi? 2'yi aldık. 2x'in ikisini. Sonra x yerine 2 yazdık. Eksi 3 acaba gerçekten 1'e eşit mi bakalım. Bunu bilmiyoruz. Soru işareti koyalım. 2 kere 2 4. Eksi 3 oldu bu taraf. Burada 1 kaldı. 4'ten 3 çıktı. 1 eşittir 1 oldu. Demek ki çözüm kümesinin bir elemanıymış. Yani doğru yanıt 1 olacak. Yani doğru bir önermeymiş arkadaşlar.